Selam YouTube. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber. Gel gel. Girelim şuna. Oğlum çabuk gir buna. Boss'a gir. Bugün sizlerle beraber YouTuber Life 2 oynuyoruz. Bölüm bilmem kaç. Yanımda bugün Alp var. Hoş geldin Alp.
Hoş bulduk. Yalnız da YouTuber Life değil, YouTuber Life.
Ya oğlum ben YouTuber Life diyorum. YouTuber Life diyor önceden adı. Neyse oğlum çabuk gelsene şuraya.
Hayır oğlum, önceden yine YouTuber Life'tı.
Bilmiyorum. Neyse tamam hadi. Boss'a gel, boss'a çabuk. Bir gelsene boss'a oğlum.
Yok.
Niye lan? Tek başıma mı saldırayım ben buna? Sıkıştırdı beni. Öldüm ki, öldüm ki, öldüm ki, öldüm ki, öldüm ki, öldüm ki. Ölsene artık, ölsene be adam, ölsene. Yat aşağı ya ya. Ağzının ortasında böyle pat. Ah. Böbreklerim. Şimdi bakalım ne verecek? Ne verecek? Bosslar ne verebilir? 300 mücevher mi? Oha lan harbi çok iyi. 200 mücevher daha biriktirip şu kasadan açarım daha iyi. Sarıdan geldi. Ah! Sırf burada mücevher kasmak için buraya geldim de. Yine sarı. Bir yeşil tutturmaz mıyım ya? Yeşil lan yeşil. Bu arada arkadaşlar Alp daha önceden oynadığı için bu kadar abone kasmış. Ondan dolayı. Normalde yine kasar mıydın? Kasardım. Önceden oynadığı bu kadar için bu kadar abone. Şimdi bu bölümde yeni ev alacağım. Senin evin hangi ev şu an?
Ne bileyim ben.
İki katlı evde misin şu an?
Ne iki katlı evi?
Ay. Ha?
Ne iki katlı evi?
Hangi evdesin diyorum.
Ben ne bileyim.
Oğlum nasıl ne bileyim?
Ne bileyim.
Ne evin nasıl bir ev oğlum? Nerede kalıyorsun? Neredesin? Evin nasıl bir ev?
Normal ev işte.
Bak bir iki katlı ev var, bir apartman var oyunun ilk verdiği. Başka yok. Ya başka bir tane daha var. Sen mi şu şehrin meydanına gelsen.
Oğlum şu edit yapma var ya, ben onu bir ara kanka 1.9 saniye yapmıştım.
1.9 saniye mi?
Ha.
Oğlum fazla değil mi o?
Nasıl fazla?
0.6 saniyede, 0.5 saniyede yaptım lan ben onu. Yapıyorum bu arada he. Sen hangi evdesin bakayım. Sen de 3. evdesin oğlum. Sen şu... Bak şimdi mesela kaç saniyede yapacağım bakalım. Ama şimdi yorgunluğum düştü, yapamam ki ya. Dur yatayım da öyle. Oğlum daha iyi yatak falan nasıl alıyoruz biz ya? Ben çok kötü oğlum benimki. Bu oyun normalde böyle değildi oğlum. Ama kanka bu oyun 1000 kat daha güzel ama böyle değildi ya. Şöyle.
Oğlum şu yemekleri görünce aynı yemekler canım çekti ya.
<laughs> Şimdi bakalım 20 milyonum var. 30 milyon biriktirip bugün yeni ev alacağız aga. 30 hatta başlığa böyle yazacağım. Kabak gibi başlığa. 30 milyonluk ev aldık diye böyle kabak gibi başlığa yazacağım ya. Şu an 0.7 saniyede yaptım.
Nasıl lan?
Ne?
Nasıl 0.7 saniye?
Yapılıyor oğlum. Kolay ki. Benim için.
Ama ben o kadar butterfly yapıyorum.
Kardeş o butterfly ile olmuyor işte.
Oluyor yalnız.
Niye 1.9 saniyeyle mi butterfly ile oluyor?
Ne 9 saniyesi.
Ve 0.7 saniye yine ya. Daha hızlı yapmam lazım. Ve son olarak son 5 milyon TL daha alırsam. 5 milyon TL daha alırsam yeni ev alıyorum arkadaşlar. Ya o mal gibi gidiyorum, şeyden iniyorum ya. Ya yine indim ya. Şaka mısın ya? Niye hiçbir şey tıklayamıyorum? Ve 0.7 saniyede yine. Ben hepsini 0.7.
Arsenal'da. Oğlum Arsenal'da TV Man mi vardı?
Boss'a gel, boss'a gel. Boss güzel bak, boss güzel.
Oğlum ben 3 milyondum. Birkaç videoda 10 milyon oldum. Nasıl oluyor bu?
Büyük ihtimal şu an arkadaşlar yeni evi alıyoruz. Kanka boss'a gelsene, boss'a gel, boss'a boss'a. Boss'a gel de oğlum. Ödül falan veriyor, kasa veriyor sana. Gel oğlum, kasadan güzel şeyler çıkıyor. Hadi gel. Tek başıma öldüremem. Çabuk gel. Evden çıkıp çabuk gel. Hadi gelsene. Çok yakınında kaldım. Çok dibinde kaldım. Çok dibinde kaldım. Niye yere attım onu?
Kanka şimdi sen 09 mu yapıyorsun?
Ha?
Şimdi sen 09 mu yapıyorsun Redis'i?
Hayır.
E niye o zaman 09 diyorsun?
Dedim ki sen hani diyorsun ya, ben o kadar butterfly yapıyorum işte yapamıyorum diye. İşte diyor, ben de sana dedim ya butterfly olmuyor diye.
He,
Ya butterfly hiçbir işe yaramıyor.
he.
Sen işe yarıyor dedin. Ben de sana dedim ki o zaman 1.9 saniye bak 1.9 saniyede niye yapıyorsun o zaman dedim ben de sana.
Kanka şimdi sen 0.9 9 salise de mi yapıyorsun sen?
Hayır. 5'le de yapıyorum. 4'te de yaptığım var.
5 salise mi yapıyorsun?
6, 7. Evet.
Ben 5 saliseyi anca makro yaparsın diyeyim.
Aynen kanka. Ekran çip göstereyim istersen sana.
Şöyle.
Bak. Gel, inanmıyorsa sana göstereyim.
Şöyle.
Ya 0.5 salise yani zor da. 0.7 yapıyorum. 0.6 yapıyorum. İstersen göstereyim. Ama 0.5 yaptığım, 0.4 yaptığım var. Ona çık gir yapmak zorunda kaldım oğlum ya. Oğlum bu iki tane YouTube kanalı nasıl kuruyoruz biz? Ha, yeni ev alacağız. Bekleyin. 30 milyonluk ev aldık diye başlığa koyacağım valla. Ev 30 milyon oğlum sadece ya. 30 milyonluk ev aldım. Herhalde aga bununla da şey yapabiliriz ya. Bu yanlar o bu da güzeldi de internet koyabilir miyiz? De oğlum bu niye bu kadar yamuk oldu? Yani normal şartlarda bu masanın burada olması lazım. Bunun burada olması lazım. İnternet koyabiliyor muyuz şimdi? Televizyonlar yeni. Bu ne oğlum?
Has. Ben gözlüğümü yok lan eve bırakmıştım.
Ne oldu?
Pardon.
Şimdi neydi lan? Ne? Sırt çantası. Mesela şu bu modemi deneyeceğim. Bir tane daha yok mu bu modemde bende? Bunu kullan diyor bu sefer ama. Tamam dur. O zaman Wi-Fi 4.
Oğlum 4 saat 4-5 saattir futbol oynuyoruz. Şu an yürüyemiyorum. Çok ağrıyor hocam.
Oğlum bunun önüne mi koysak mı olacak şimdi?
Vallahi.
Oğlum.
Çocukların babası benim.
La videodayız. Oğlum neden koymuyorum ya? Wi-Fi koymak için yeni ev aldım. Koyamıyorum oğlum.
Wi-Fi koyarak koyacaksın.
Oğlum koyamıyorum.
Koy diyeceksin, koyacak. O ne? Ne?
Böyle böyle böyle. O şak şak bam hop. Baba Promes. Ama sen şaka yapıyorsun ya.
Şimdi
300 bin.
ya ben mal mıyım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.